Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Alışık olmadığınız bir saç stiliyle karşınızdayım. Duş alıp uyuduğum için saçım böyle oldu. Artık düzeltemedim. Ve ilk tripodlu videom, baştan göstermeyeyim dedim. Trendyol'dan aldım. Yani 20 lira. Çok bir beklentim yoktu. Ama işe yarayacak gibi. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Bu şekilde böyle ahtapot olarak geçiyor herhalde. Bu videoda size 2020 için yaptığım yaz alışverişini tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. İlk başta bir tane terliğimiz var. Köpek balığı saldırısı yazıyor üzerinde. Terliğim altı eridiği için bunu almak durumunda kaldık. Şimdi nereden başlayalım? Bir tane şöyle şortumuz var. Numarası şöyle. Çok bir numarası yok. Fermuarı var. Büyük numara. Bu şekilde şöyle bir tişört, böyle bir şort. Şimdi bir takıma geçiyoruz. Şöyle limonata. Bu şekilde. Bu arada Ali Baba süt. Şimdi bu ne? Bu takım dediğim gibi aynen takım. Şöyle beyaz bir çizgisi var yanında. Annemin dediğine göre sarı bana çok yakışıyormuş. O yüzden de bunu aldık. Normalde yeşilini alacaktık. Bunun yeşili var, mavisi var, sarısı var. Başka hatırlamıyorum. Şöyle bir işte bunun üstü basketbollu şu şekilde. Arkasında da Born to be a winner. Yani kazanmak için doğmuşum. Ama basketbolda. Ama ben fazla basketbol oynayan bir insan değilim. Daha çok benim ana branşım voleybol ama futbolda oynuyorum. Dediğim gibi bilmiyorum, basketbollu denk geldi. Basketbollu aldım. Oynamıyorum diye basketbol tişört giyemez miyim? Giyebilirim. Şimdi geldik bir tane şöyle. Bunun rengi bu arada şu an size çok cırtlak gözükecek ama öyle değil gerçekte. Bir video daha çekmiştim, orada gözüküyordu. Çok cırtlak oldu ama gerçekte bu kadar cırtlak değil. Nasıl anlatayım? İşte böyle. Çok cırtlak değil yani gerçekte. Bunun annem çok istedi. Bunun küçüğü vardı. İşte annem illa dedi bunu alalım. Depodan falan çıkarttırdı bunu. Ben de annemi tabii ki de kıramadım. Dediğim gibi bu tişörtte annemi kıramadım. Şimdi bir tane pantolona geçiyoruz. Hoppala. Şöyle kumaş bir pantolon. Bu arada bu tek başına fiyatı en pahalı olandı. Yani hepsinin tek tek fiyatını söylemiyorum. En son toplu fiyatlarını söyleyeceğim. Şu şekilde bir kumaş pantolon. Şu an çok mu yakın tripod? Biraz uzaklaştırsam mı? Nasıl açı? Çok mu sallanıyor? Şöyle yapsam şu arka bacağı. Sanki böyle daha mı iyi oldu? Bence daha iyi oldu.
Evet, bu da dediğim gibi kumaş pantolon. Şimdi gelelim tişörtlere. Şu şekilde sade. Çok sade, çok güzel bir tişört. Üstünde de Ver yazıyor. Nerede? Bu şekilde çok sade, mis gibi. Her şeyin üstüne altına giyilebilir. Ben hep tişörtlerimi altıma giyiyorum bu arada. Her şeyin altına giyilebilirmiş. Şöyle bir tane üçlü boxer setimiz var. O kadar detaylı anlatabilirim ki boxer setini yani. Şimdi yine basketbollu bir tişört. Hep basketbollu almışım, şimdi fark ettim. Bu da rengi şu an size çok cırtlak gözüküyor ama aslında rengi gayet güzel. Şöyle 92 yazıyor arkasında. 92 ne demek basketbolla alakalı hiçbir fikrim yok. Hiç basketbol takip etmiyorum çünkü. Şu da hem denizde hem de günlük hayatımda giyebileceğim bir tane şort. Şurada da bir tane palmiyesi var. Şurada. Dediğim gibi sade, mis gibi. Çok güzel. Şimdi geldik. Tam böyle yazlık bir tişört. Şöyle plaja gitmişsiniz. Arkadaşlarınızla böyle denizden çıkmışsınız. Bu arada bunu ve şortu daha dün giydim. Biraz kirlenmiş daha. Bunların hiçbiri yıkanmadı. Daha etiketlerini daha yeni çıkarttım. Şu şekilde biraz kirlenmiş ama yapacak bir şey yok. Tam böyle yazlık bir tişört. Mavi. Şimdi geldik en güzel parçaya. Bu da böyle filmli bir şeyler almak istiyordum. Ne yaptım? Gittim Marvel'lı. Marvel film değil. Ama filmleri yapan firma. Kabul, o da kabul. Yani üstünde işte Iron Man mi yazsın? Marvel yazsın. Mis gibi. Bu şey hani böyle renk değiştirenler var ya, ondan. Normalde kırmızı. Ve bu tişörtü çok severek aldım. En severek aldığım daha doğrusu. Normalde kırmızı, sonra buna Venom bulaşıyor. Şu şekilde. Simbiyot. Hoppala. Şunu da düzeltelim. Dediğim gibi böyle de mavi falan. Siyah oluyor. Dediğim gibi giydiğiniz şeyin rengine göre bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle arkasında, önünde tüm Avengers'lar falan var. Gayet güzel bir tişört yani, şöyle görebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoda size 2020 için yapmış olduğum yaz alışverişini tanıttım. Hepsinin fiyatını söyleyeceğim demiştim. Toplu fiyatları 400 lira tuttu. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bahsetmek istediğim bir şey daha var. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoda size yapmış olduğum 2020 için yapmış olduğum yaz alışverişini tanıttım. Değinmek istediğim diğer konuda bu alışverişi yaptıktan sonra bir de Toy Shop'a girdim ben. Bu aralar Toy Story'ye sarmış olduğum için bir Rex figürü gördüm. Bu kadar falan. Fiyatı 100 liraydı.
Yani bir Funko'ya bakarsak Funko ne kadar? Şundan bile daha küçük. Bundan daha küçük muhtemelen bu kap. Bundan daha küçük. Şu kadar falan bir Funko. Şu kadar. Şu kadar. Dediğim gibi tamam, söz verdim. Pennywise Funko'su alacağım 100 abonede ama sadece kanal hedeflerim videosunda söylediğim kadar Funko almayı düşünüyorum. Hatta daha az bile olabilir. Daha güzel hayallerim var odayla ilgili. Üniversite sınavı artık abimin bitiyor. Yarın da sınava girecek ve artık bitecek. Oda yenileme videosunu da çekeceğim. Dediğim gibi Toy Story'ye sardım. Bu aralar Toy Story ile ilgili de bir video yapacağım. Maraton, Toy Story maratonu. Mükemmel bir içerik. Toy Story filmleri çıktığında ben çok küçüktüm. Sadece dördüncüsüne bu yaz sinemada gittim. Onun dışında 4 filmi de üst üste izlediğim bir maraton. Üst üste olması da işte ondan. Dediğim gibi Toy Story maratonu yapacağım. Ve artık oda yenileme videosu geliyor. Çok mutluyum ya. Oda ile ilgili harika hayallerim var. Mükemmel hayallerim var. Dediğim gibi 100 abonede size Pennywise Funko'su alacağım. Söz verdiğim gibi. Ama sonrası gelir mi gelmez mi? Belli olmaz. Dediğim gibi oda yenileme videosundan sonra planlarım var tabii ki de. Neler var? Bir sürü planlarım var ama şu an söylemeyeceğim. Artık yarın da abimin sınavı geçsin. Ne diyeceğimi unuttum. Abimin de sınavı geçsin diye dediğim gibi oda yenileme videosu gelecek. Oda yenileme videosunda bayağı bir planladım. Çok güzel bir şeyler olmasını bekliyorum. İnşallah planladığım ilk vlog gibi saçma sapan bir şey olmaz. Dediğim gibi bu videoda size 2020 için yapmış olduğum yaz alışverişini tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.